Sen var ananın amına namusunu sikerim amına koyduğumun çocuğu. Senin var ya annene var ya annene duvardan duvara atıp atıp sikerim amına koyduğumun evladı. Senin ananın namusuna var ya kafa atıp atıp sikerim amına koyduğumun evladı. Senin var ya annene var ya duvardan duvara vurup vurup sikerim amına koyduğumun evladı. Senin var ya namusunun amına koyayım amına koyduğumun evladı sen. Senin hürriyetini sikeyim senin var ya bacını omuz atıp yere düşüreyim anasını sikeyim orospu çocuğu. Senin var ya hürriyetini zürriyetini sikeyim amına koyduğumun evladı. Hürriyetini zürriyetini amına koyduğumun evladı. Senin hürriyetini sikeyim amına koyduğumun çocuğu. Senin var ya namusuna balgam atıp sikeyim amına koyduğumun evladı. Senin hürriyetini sikeyim amına koyduğumun çocuğu. Senin var ya namusunu sikerim namusunu nereye kaçıyorsun amına koyduğumun çocuğu. Korkup kaçtım be amına koyduğumun evladı ha. Anasını siktiğim ses ver lan ses ver. Senin var ya ananın namusunu sikerim namusunu amına koyduğumun evladı. Hürriyetini zürriyetini omuz atıp yere düşürüp sikerim amına koyduğumun çocuğu var ya senin hürriyetini sikerim hürriyetini amına koyduğumun evladı. Hürriyetini sikerim amına koyduğumun çocuğu. Senin var ya ananın amına motor sokup sikerim amına koyduğumun evladı. Ne oldu ha? Ses ver amına koyduğumun çocuğu. Susma lan Emirhan. Amına koyduğumun evladı. Susma anasını siktiğimin çocuğu. Susma lan konuş. Amına koyduğumun evladı. Yaklaş yaklaş kameraya yaklaş. Puh, amına koyduğumun evladı. Senin hürriyetini sikerim amına koyduğumun çocuğu. Yaklaş anasını siktiğim yaklaş. Anasının namusunu omuz attığımın evladı lan. Gel lan buraya amına koyduğumun çocuğu. Anasının namusunu sikerim senin amına koyduğumun evladı. Konuş sana lan NATO siker amına koyduğumun evladı. Konuş amına koyduğumun çocuğu. Susma lan konuş. Anasının namusunu siktiğimin evladı. Konuş lan videodasın amına koyduğumun evladı. Devam et böyle anasını siktiğimin çocuğu. Amına koyduğumun evladı. Konuş ulan anasını siktiğim bu çocukları sizi. Amına koyduğumun evladı. Konuş lan konuş susma anasını bacısını siktiğimin evladı. Senin var ya annenin içinde gezerim içinde amına koyduğumun evladı. Senin var ya anneni duvardan duvara atıp atıp sikerim amına koyduğumun çocuğu. Mikrofon bas lan. Mikrofon bas lan yaklaş lan yaklaş amına koyduğumun evladı yaklaş. Amına koyduğumun çocuğu seni. Anasının namusunu siktiğimin evladı. Hürriyetini zürriyetini omuz atıp yere düşürüp ananı sikeyim. Amına koyduğumun çocuğu seni. Konuş lan konuş susma amına koyduğumun evladı. Konuş ulan konuş bana karşılık ver amına koyduğumun evladı. Senin var ya Fahri abinin de anasını sikerim senin de ananı sikerim amına koyduğumun çocuğu. Senin var ya hürriyetini duvardan duvara atıp atıp sikerim amına koyduğumun çocuğu. Senin var ya hürriyetini var ya omuz atıp yere düşürüp Emrah'a siktiririm amına koyduğumun evladı. Senin var ya ananı var ya ananın bacaklarını omzuma alırım patır kütür sikerim amına koyduğumun çocuğu. Konuş ulan konuş ya susma amına koyduğumun çocuğu konuş ulan susma.
Oğlum öldürüyorsunuz lan gülmekten gavatlar sizi ya.
Lan geri.
Aynen
Ananızı sikeyim.
Bir dakika bir dakika.
Şimdi beyler şimdi yediniz küfürü. Tamam şimdi yediniz küfürü. Videomuz da aldık şimdi. Siktir olup gülüyorsunuz bütün şimdi. İşte. AsilSancak siker gençler rez alın.